Lefkoşa Türk Belediye Başkanı Mehmet Harmancı, iki bin bir tarihinden bu yana Gönyeli Belediyesi'nin Lefkoşa Atık Su Kanalizasyon Sistemi'ni kullandığını ifade ederek iki bin on dokuzda faturalandırmanın başladığını ancak ödenmediğini söyledi. Harmancı mahkeme kararını işaret ederek bunun sonuçları olacaktır dedi. Daha önce belediyeler reformu konusunda sen kimsin ki belediyemizi kapatacaksın, kapattırmayız diye çıkışan Esentepe Belediyesi Başkanı Cemal Erdoğan, bu kez de önümüzdeki dönem hiçbir milletvekili olmayacak, siyasi riski biz ödeyeceksek onlar da ödeyecekler ifadelerini kullandı. Seracılar Birliği Başkanı Mahmut Doğan, halkın sebze meyve fiyatlarını üç beş yıl önceki fiyatlarla kıyaslamaktan vazgeçmesi gerektiğini söyleyerek, ülke koşullarında sebze meyve fiyatlarının düşmesi, gelecek yıl yeterli üretimin olmayacağı ve daha çok pahalılık anlamını taşır dedi. Hayvan Yetiştiricileri ve Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Naimoğulları, süt ve süt ürünlerine gelen zammı eleştirerek hükümeti eleştirdi. Naimoğulları hayvancılığın ciddi sıkıntılar içerisinde olduğunu vurgulayarak ateşin üzerine körükle gidiliyor dedi.